Fatih'in vakfiyesini anlatmak isterim. Fatih bizatihi kendisi, hiçbir padişah yok zaten kendisinin özel bir vakfı olmasın hemen hemen. Ve bu vakıflar da sadece İstanbul'a mahsus değil, bugünkü İslam coğrafyasının her tarafına ulaşan büyük hizmetler. Fatih'in vakfiyesinde de 3-4 tane madde var. Bir kısmı da bunların hakikaten günümüzü çok yakinen ilgilendiriyor. Günümüzdeki bizim bu işlerden ne kadar kopuk olduğumuzu ve şimdi Fatih de gelse de bir vakıf daha kursa bunları yapsa diye bekliyoruz adeta yani. Diyor ki, şöyle süratlice okuyayım. Ben ki İstanbul Fatihi Abdi Aciz. Vakfiyesi böyle. İstanbul Fatihi Abdi Aciz. Evet Fatih'im ama diyor aciz bir kulum. <laughs> Evet. İşte onları büyüten bu duygu. Ben ki İstanbul Fatihi Abdi Aciz Sultan Mehmet bizatihi alın terimle kazanmış olduğum akçelerimle satın aldığım 136 bab dükkanımı aşağıdaki şartlar muvacehesinde vakfettim. 136 tane dükkan almış bir yerde bunları vakfettim. 1. Bu gayrimenkul menkulatımdan elde olunacak nemalarla İstanbul'un her sokağına 2 kişi tayin eyledim. Bunlar ki ellerindeki bir kap içerisinde kireç tozu ve kömür külü olduğu halde günün belli saatlerinde sokakları gezeler, bu sokaklara tükürenlerin tükrükleri üzerine tozu dökeler ki her günde 20'şer akçe alalar. Yani birileri sokağı kirletiyor, koca sultan da aman diyor, sokaklarda kir kalmasın, 2 tane genç tutalım. Bak onu ben kendi bütçemden vakfettim yani. Belediye falan bırakmıyorum o işi. Belediye falan bırakmıyorum. Ben bunu kendi vakfından yapıyorum? 2 genç gitsin. Şimdi bunu niye söylüyorum kıymetli kardeşlerim? Şimdi maalesef bakıyorsun sabah apartmandan çıkıyorsunuz, kapının üzerinde köpeğin pisliği var yani. Evet köpeğini gezdir ama zahmet olmazsa pisliğin de apartmanın kapısını bıraktırma. Evet ecdadımız böyleydi yani. O tükrükleri kapatmak için insan tutmuşlar. Aman hasta olmasın insanlar diye. Sigarasını içiyor, sokağın ortasına atıyor. Az ileride konteyneri var, içtiği şişeyi 5 dakika oraya kadar götürmeye çekiniyor. Neden? Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim'in ahkamına, sünnet-i seniyye uyulmadığı için. O bakımdan da ecdat bunu yapmış Fatih. Diyor ki ikinci maddesi ayrıca 10 cerrah, 10 tabip, 3 de yara sarıcı tayin eyledim. Yine bu vakıftan.
Bunlar da ayın belli günlerinde İstanbul'a çıksınlar, bila istisna her kapıya vursunlar, evde hasta olup olmadığını sorsunlar, varsa şifası ya da mümkünse şifasını bulsunlar, değilse, eğer değilse, evde tedavi edilemeyecekse, kendilerinden hiçbir karşılık beklemeksizin Darül Aceze'ye kaldırılarak orada salah bulursunlar. Evlere tek tek kapılar çalsınlar. Bu evde hasta var mı sorsunlar. Hasta var, girsinler baksınlar. Orada tedavi oluyorsa olsun. Olmuyorsa da alsınlar Darül Aceze'ye götürsünler. İstanbul'da ben hasta olup da ulaşılmayan insan istemiyorum diyor Fatih. Ve bunu da özel bütçesinden yapıyor yani. Bu devletin vazifesi demiyor. Ben bunu Allah'ın bir kulu olarak yapmak istiyorum diyor. Ama çok enteresan burada bir şey var. Olur ya diyor. Olur ya, gıda maddesi buhranı olabilir. Hastalar ne yiyecek o zaman? Onun için de diyor, böyle bir hal karşısında da bırakmış olduğum 100 silah var. Av silahı. Bunlar erbabına verilsin. Bunlar da hayvanat-ı vahşiyenin yumurta veya yavruda olmadığı sıralarda Balkanlara çıkıp avlansınlar. Zinhar hastalarımız gıdasız kalmasın. Fatih'in vakfesi, işte tarihi bir vesika bu. Hastalarımız diyor zinhar kalmasın. İstanbul budur, Fatih budur kıymetli kardeşlerim. Son söz söyleyeceğim sonra. Ayrıca külliyemde bina ve inşa eylediğim imarethanede şehit ve şühedanın harimleri ve Medine-i İstanbul'un fukarası yemek yesinler. Ancak yemek yemeye veya almaya bizatihi kendileri gelemeyip gelemeyenlere de yemekleri güneşin loş bir karanlığında kimse görmeden kapalı kaplar içerisinde evlerine götürülsün. Evet. Fatih oturup da Topkapı Sarayı'nda keyif sürmemiş yani o dizilerde gördüğünüz gibi. Milletin açını düşünmüş, hastasını düşünmüş, garibini düşünmüş. Ondan sonra sokaklarını düşünmüş. Medeniyet bu. Yani İstanbul'u böyle fethetmişler. Gönüllere böyle girmişler.